Değerli velilerimiz, hepinize merhaba. Ben öğretmen Mehmet Ali Deniz İlkokulu Rehber Öğretmeni Sinem Yiğit. Bu videomda sizlere bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan psikoeğitim programları kapsamında aile bilgilendirme oturumları hakkında paylaşımda bulunmak istiyorum. Bu videomuzda salgın hastalıklar ve etkileri, yetişkinlerde görülen tepkiler neler, kendinize nasıl yardımcı olursunuz, ne zaman destek almalısınız, çocuklarda görülen tepkiler neler olabilir, çocuğuma nasıl destek olabilirim, çocuklar için okulun önemi nedir ve umutlu olmanın önemi konularından bahsedeceğiz. İlk olarak salgın hastalıklar ve etkileriyle başlayalım. Salgın hastalıklar insan hayatının tehdit altında olduğu ve önemli sayıda hastanın olduğu, ölümlerin yaşandığı acil sağlık durumlarıdır. Salgın hastalıklar aslında insanın tarihi kadar eski, çeşitli dönemlerde bizim yaşadığımız salgın hastalık süreci gibi süreçler yaşanmış. Önlemler ve sonrasında yapılan tıbbi müdahalelerle salgın hastalıklar kontrol altına alınmış veya sonlanmıştır. Bu salgın hastalık zamanlarında herkes bu süreçten farklı şekillerde etkilenebilir. Bazıları için ani iş kayıpları ve belirsizlikten dolayı ekonomik kayıplar söz konusu olabilir. Bazıları için okul ve iş rutinlerinin değişiminden dolayı günlük yaşamlarında belirsizlikler ve zorluklar ortaya çıkabilir. Karantina önlemlerinden dolayı öğrenciler okullarına devam edemezken yetişkinler işlerine düzenli biçimde devam edemeyebilir. Bu süreç çocuklar ve hastalar ve yaşlılar için çok daha stres ve endişeye neden olabilir. Enfeksiyon riski altında olan kişiler için ayrıca hastalığı sevdiklerine bulaştırma konusunda da çok kaygı yaşanabiliyor. Salgın hastalık sürecinde yaşanan zorluklardan bazıları şunlarla ilgili. Rutinlerdeki değişiklikler, örneğin aileden, arkadaşlardan fiziksel olarak uzak durma zorunluluğu, öğrenmenin sürekliliğindeki kırılmalar, uzaktan eğitim sürecinde kullandığımız sanal öğrenme ortamları, teknoloji erişimi ve bağlantı sorunları, sağlık hizmetlerinin sürekliliğindeki kesintiler, örneğin aşı olma ve hastane kontrollerini erteleme, kaybolan güvenlik ve güvende hissetme eksikliği, örneğin barınma ve gıda güvensizliği, artan şiddet ve çevrim içi zararlara maruz kalma, Salgın hastalığa bağlı yaşanan kayıplar, bir yakının ölümü, iş kaybı ve kayıp sonrası ritüellerin, örneğin defin işlemlerinin, taziye işlemlerinin farklılık göstermesi yas sürecini etkiliyor. Bu gibi durumlar da bizim yaşadığımız zorluklara örnek verilebilir. Hastalık sürecinde çocuğunuza yardımcı olmadan önce unutmamalısınız ki sizler de bu süreçten etkilendiniz ve bu süreç sizin için de zorlayıcı olmuş olabilir. O halde gelin hep birlikte kendimize nasıl yardımcı olabileceğiz, bunlara bakalım. İlk olarak yetişkinlerde ne gibi tepkiler görülebilir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Fizyolojik tepkiler görebilirsiniz. Yorgunluk, uyku düzensizliği, tıbbi bir nedene dayanmayan bedensel yakınmalar, işte iştahta artma ya da azaltma, bağışıklık sisteminin bozulması gibi durumları görebilirsiniz. Duygusal tepkileriniz olabilir. Şok durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Korku ve kayıplar, gelecek kaygısı oluşabilir sizde. Öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk duygularına sahip olabilirsiniz. Suçluluk duyabilirsiniz. Pişmanlık duygusuna yaşayabilirsiniz. Bilişsel tepkilerinizde odaklanma, karar verme ve hatırlama güçlüğü yaşayabilirsiniz. Aklınız karışabilir. Kişiler arası sosyal tepkilerinizde içe kapanma, kendini toplumdan soyutlama gibi durumlarla karşılaşılabilir. İlişkilerde yaşanan çatışmaların artması, akraba ve aile ilişkilerinde bozulmalar, mesleki sorunlarınız olabilir, performans düşüklüğü yaşıyor olabilirsiniz. Yer ve düzen değişikliği, maddi kayıplar, alışkanlıkların kaybı gibi durumları görebilirsiniz. Ama unutmamamız gerekiyor ki verdiğimiz tüm bu tepkiler hepsi bizim yaşadığımız anormal olaya karşı verdiğimiz normal tepkilerdir. Peki biz bu süreç içerisinde kendimize nasıl yardımcı olacağız? Bu dönemde kendimize ve sevdiklerimize iyi gelen etkinliklere odaklanmak bizim psikolojik sağlamlığımızın artmasına yardımcı olacaktır. Sağlığınızı kesinlikle ihmal etmemeniz gerekiyor. Unutmayın ki fiziksel sağlık, ruh sağlığı birbiriyle yakından ilişkili. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmek ruh sağlığınızı da koruyacaktır. Kendinize zaman verin. Eğer stresli bir dönemden geçebilirsiniz. Bu süreçte yaşadıklarınıza yönelik yoğun duygusal tepkileriniz olabilir. Biraz önce de bahsettiğim duygusal tepkileri gösterebilirsiniz. Çevrenizde olup bitenleri anlamak için kendinize zaman tanımanız gerekiyor. Duygularınızı kesinlikle bastırmayın. Aynı zamanda güçlü yanlarınızı da hatırlayın. Unutmayın ki zor şeyler yaşasanız da bunların üstesinden gelebilir ve çözümü bulabilirsiniz.
Günlük yaşantınıza devam etmeye çalışın. Günlük rutinlerinizin devam etmesi normalleşme sürecinize katkı sağlayacaktır. Ailenizle ve arkadaşlarınızla zaman geçirin. Yakınlarınızla, arkadaşlarınızla ya da sevdiklerinizle iletişim kurmak oldukça değerli ve önemlidir. Zaman zaman içinizden gelmese bile onlarla yaşadıklarınız hakkında konuşun. Bazen yalnız kalmak istemeniz oldukça normal. Ancak kendinizi sevdiklerinizden uzaklaştırıp izole etmeyin. Duygu ve düşüncelerinizi sevdiklerinizle paylaşın. Birileriyle konuşmak, toparlanmaya ve olup biteni daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Bu süreç içerisinde sosyal mesafemizi korumamız gerekiyor. Evet, ama bu aramızda duygusal mesafe koymak anlamına gelmemeli. Yaşadıklarınızı yazmayı deneyebilirsiniz. Şayet yaşadıklarınızı birileriyle konuşmaya hazır değilseniz bunları kaleme almanın oldukça yararlı olduğu biliniyor. Yani yaşadıklarınızı yazarken sadece olayları değil, duygu ve düşüncelerinizi de yazmak size iyi gelecektir. Ani kararlar kesinlikle bu süreç içerisinde almayın. Yaşadıklarınızı bütünüyle değiştirecek ani kararlar vermeyin. Yaşadıklarınızı değerlendirirken sabırlı olun. Yaşamınızla ilgili ani bir karar vermeden önce mutlaka sevdiğiniz ve güvendiğiniz insanlarla konuşarak onlarla değerlendirmeye çalışın. Bu süreç içerisinde medyayı sağlıklı kullanmak çok önemli. Ne olup bittiğini öğrenmek istemeniz oldukça doğal. Ancak ilgili haberleri aşırı şekilde bakıp takip etmekten, sürekli tekrarlayan zorlayıcı görüntüleri izlemekten kaçının. Salgın hastalıkla ilgili görüntü, resim, haber ve tartışmalar gereğinden fazla odaklanmak tepkilerinizin artmasına neden olabilir. Peki ne zaman destek almalıyız? Zamanla bu tepkilerin yoğunluğunun azalması beklenir. Süreç geçtikçe, kendinizi alıştırmaya başladıkça, ancak yaklaşık bir ay geçmesine rağmen bu tepkilerde herhangi bir azalma olmuyorsa ya da bu davranışların sıklığı, şiddeti giderek artıyorsa, daha fazla korku yaşamaya başlıyorsanız salgın hastalıkla ilgili olarak ya da daha fazla kaygı yaşamaya başlıyorsanız mutlaka rehberlik ve psikolojik danışma servisine ya da rehberlik ve araştırma merkezine ya da bir ruh sağlığı uzmanına başvurmanız gerekiyor. Bu süreçte yaşadığınız yoğun stres ve kaygı ile başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız psikolojik yardım almak uygun bir yaklaşım olacaktır. Özellikle biraz önce bahsettiğim duygusal, fiziksel ve bilişsel tepkilerinizde herhangi bir azalma olmuyorsa, bu tepkilerinizin sıklığı ve yoğunluğu giderek artıyorsa, Sizin günlük yaşantınızdaki ailenizle olan, işinizle olan ve arkadaşlık ilişkilerinizi ciddi şekilde olumsuz etkilemeye başladıysa, bir neden olmaksızın çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsanız, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsanız, örneğin nefessiz kalma, işte baş dönmesi, kalp atışının sürekli hızlanması gibi tepkiler, geleceğe ve sevdiklerinize dair yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız hiç zaman kaybetmeden mutlaka bir uzmana başvurun. Salgın hastalığına bağlı olarak çocuklarımızda görülebilecek tepkiler neler? Bu tepkilere bakalım. Eğer 0-5 yaş arasında çocuklarınız varsa ebeveynlerin yanından ayrılmak istememe, sürekli ağlamaya da ağlamaklı olma, huzursuzluk hissetme, huysuz ve sinirli olma, öfke nöbetleri geçirme, karın ya da baş ağrısı, parmak emme, alt ıslatma, oyunlarda salgın hastalığı canlandırma, konuşma zorluğu yaşamaya başlama tepkilerini görebilirsiniz. 6-11 yaş arası da bulunan çocuklarınızda ders başarısının düşmesi, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, kabus görme, uyumak istememe, uyku problemleri, yine karın ağrısı, baş ağrısı, aşırı alınganlık, sinirli, kavgacı olma, dikkatini toplamada güçlük, korkular geliştirme ve hep bu korkulardan söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk alamama, daha fazla ya da daha az yemek yeme durumlarını görebilirsiniz. 12-18 yaş arasındaki çocuklarınızda uyku problemleri, salgın hastalığı hatırlatıcı yerlerden ya da kişilerden kaçma durumu, salgın hastalık hakkında konuşmaktan kaçınma, zararlı alışkanlıklara yönelme, aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma isteği, aşırı alıngan, öfkeli olma, sevdiği şeylerden artık zevk almama davranışlarını görebilirsiniz. Çocukların toparlanma sürecinde okullar nasıl bir öneme sahip? Okullar aslında normalliği temsil eden, eğitim yoluyla normal yaşama geri dönmeyi kolaylaştıran kurumlar. Okulda bulunmak çocukların ihtiyaçlarını daha kolay ifade etmelerini sağlıyor. Okulda oyun ve diğer okul etkinliklerine katılarak çocuklar ihtiyaç duydukları sürekliliği sağlıyorlar. Değişmezlik ve normallik hissinin oluşmasına yardımcı olmuş oluyor bu durum. Salgın hastalık süreciyle ilgili normal tepkiler hakkında çocukları biz okul içerisinde bilgilendiriyoruz ve süreci anlamlandırmalarına yardımcı oluyoruz. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlamak için okulda bulunmaları, okul ve aile arasındaki işbirliğini güçlendirerek onların toparlanma sürecine katkı sağlamış oluyor.
Çocuğuma nasıl yardımcı olabilirim? Bunlardan en önemlisi çocuklarımızı dinlemek. Çocuklar öncelikle sizin nasıl tepkiler gösterdiğinize dikkat ederler. Bu nedenle çocuğunuzla sakin kalmaya çalışarak iletişim kurun. Onların paylaştıkları duyguları, düşüncelerini lütfen dinleyin. Durumu normalleştirmeye çalışın. Çocuklarınızın kaygı ve korku gibi yaşadıkları duyguları size anlatmalarına izin verin. Sadece dinleyin ve anlayış gösterin. Uygun bir zamanda salgın hastalık sürecinde yaşadığı duyguların normal olduğunu anlatabilirsiniz. Çocuklarınızı rahatlatın. Tabii ki ilgi ve yakınlık, şefkat gösteriyoruz. Ama her zamankinden biraz daha fazla göstermemiz çocukların toparlanmasına büyük katkı sağlayacaktır. Çocuğunuza samimi bir şekilde onu sevdiğinizi söyleyin. Sevildiklerini ve değer verildiklerini hissettiklerinde çocuklar daha mutlu ve umutlu olurlar. Çocuklarımıza güven vermek diğer önemli bir nokta. Gerçekçi bir şekilde artık güvende olduklarına dair çocuklarınıza moral verebilirsiniz. Hem sizin hem de diğer yetişkinlerin meydana gelebilecek bir tehlikeden onları korumak için gerekli önlemleri aldığınızı hatırlatabilirsiniz. Salgın hastalık sürecinde gerekli önlemleri aldığımızı, işte maskemizi takıyoruz, mesafemizi koruyoruz, dikkat ediyoruz. Bu şekilde güvende olduğumuzdan bahsedebilirsiniz. Takdir edin, özellikle çocuklarınızın olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışlar için onları takdir edin. Çocuklarınızı övmeniz onları şımartmaz. Tam tersine bu iyi ve olumlu davranışları yeniden yapmak için onları cesaretlendirir ve kendilerine olan güveninin artmasını sağlar. Onlarla oyun oynayın. Birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak ya da onlarla oyunlar oynamak öncelikle ihtiyaç haline gelmeyebilir. Ama çocukların yeniden toparlanmaları için onlarla birlikte hoşça vakit geçirecek aktiviteler yapmak oldukça önemli ve gerekli. Model olmak dikkat edilmesi gereken diğer önemli noktalardan birisi de çocuklar için günlük rutinleri korumak çok önemli. Bu nedenle çocuklarınızın yemek yeme, oyun, ders, kurs ya da uyku saatlerinin değişmemesine mümkün olduğunca özen göstererek onlara model olmaya çalışın. Çünkü çocuklarınız sizi örnek alır. Sizin yaptığınız, sizin gösterdiğiniz tepkilerin aynılarını göstermeye meyillidirler. Sorumluluk almalarına izin verir. Özellikle çocukların her şeyi kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminizde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları önemlidir.
İhmal etmeyin. Lütfen kişisel bakım ve sağlık tedbirlerini ihmal etmeyin. El yıkamak, maske takmak, kıyafete özen göstermek, saç taramak gibi tedbirler basit olsa da çocukların biraz daha iyi hissetmelerine ve şu an bu süreci sağlıklı olarak geçirmemize yardımcı olacak tedbirler. Bilgi edinin. Kendinize ve çocuklarınıza yardımcı olmak için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan bilgi almaktır. Özellikle yapabileceklerinizle ilgili olarak okulumuzda sizlere verilecek bilgilere lütfen uygulamaya çalışın. Medya kullanımını gözlemleyin. Çocuklarınızın bu süreç içerisinde televizyondan, radyodan veya çevrimiçi olarak gördüklerine ve duyduklarına özellikle dikkat etmeye çalışın. İnternet üzerinde, sosyal medyada salgınıyla ilgili bazı hikayelerin söylentiye ve yanlış bilgilere dayanabileceğini hakkında çocuklarınızla konuşun ve bu bilinci aşılamaya çalışın. Uzmana başvurun. Çocuğunuzda aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları, yoğun davranış sorunları gibi tepkiler, biraz önce de bahsettiğim tepkiler aşırı derecede eğer gözleniyorsa bir ruh sağlığı uzmanına ihtiyacı olabilir. Bu gibi durumlarda benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir rehberlik araştırma merkezine ya da ruh sağlığı uzmanlarına başvurabilirsiniz. Değerli velilerimiz, çok zor bir zamanda olsak bile çocuğunuza ve kendinize bu durumun geçeceğini hatırlatın. Umutlu olmak hem sizin hem de çocuklarımızın en çok ihtiyaç duyduğu şeydir. Aklınıza takılan her soru için bir desteğe ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz zamanlarda sınıf öğretmenlerimiz aracılığıyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.